Ee, ne oldu lan? Ne oldu lan? Abi ne oldu? Beni bir yere ışınladı bu. Abi lütfen, lütfen ben geri nasıl döneceğim? Bir dakika, ben buraya nasıl gideceğim? Abi canını dolduracak şu anda. Labirent yaptı. La Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga Minecraft Crazy Craft arkadaşlar, yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Ee, biliyorsunuz ki bu aralar hep böyle süper kahraman falan filan yapıyorduk arkadaşlar. Bu bölümde de çok güzel bir boss'la kapışmak istedim ve e, yorumlarda okudum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Mobzilla kestik, bilmem ne boss'unu kestik arkadaşlar ve eee... Yani ciddi anlamda bayağı ben süper kahraman yaptık, bilmem ne yaptık. Bu dünyayı hükmetmek için arkadaşlar, bu dünyayı ele geçirmek için bütün bossları yenmemiz gerekiyordu ve e, yorumlarda da gördüm abi demiş, e, yani bu boss'u game mode'dan alırsan sıkıntı olmaz demiş. E, umarım olmaz arkadaşlar, umarım anlayış gösterirsiniz. E, tamamen arkadaşlar hani bu seriyi eğlendirmek amaçlı yapıyorum ve ben de hani bunları yaparken çok çok eğleniyorum ve e, yani Lord of the Torment adlı yumurtayı arkadaşlar game mode'dan aldım. Yani e, bu boss arkadaşlar sanırsam hiçbir yerde spawnlanmıyormuş yorumlarda e, gördüğüme göre ve e, alırsan da sıkıntı olmaz demiş. Fakat e, bununla kapıştığın zaman elmas kılıçla kapış demiş. E, fakat anlamadım, acaba hani Royal Guardian Sword vurmuyor mu? Bir de elmas kılıç alıp arkadaşlar e, buna vuracağız, bakalım ne kadar olacak. Ayrıca de e, Lord of the Torment yani işkencelerin efendisi anlamına geliyor. İşkencelerin efendisi, işkencelerin lordu anlamına geliyor ve e, cidden çok e, zor bir bossmuş arkadaşlar. Eğer Ee, siz de e, beğenirseniz hani bu tarz şeyleri hani e, bazı bosslar hani e, game mode'dan alabiliriz. O yüzden e, umarım e, sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Eğer hani yorumlarda da belirtirsiniz, eğer sıkıntı olursa yapmam yani bir daha. Yorumlar tamamen okuduğuma göre ben hareket etmeye çalıştım. Ve hani e, benim de bu tarz şeyler hoşuma gittiği için e, bu bölümü öyle yapmak istedim. Umarım e, rahatsız olmazsınız arkadaşlar. Ayrıca de iki saniye izleyip lütfen video beğenmeyi unutmayın. Güzel bir like patlaması gelirse arkadaşlar e, bir dahaki bölümlerde de e, güzel bosslar ile savaşacağımızı düşünüyorum. Şimdi yavaştan alta gidelim. E, hangi kahraman olmak istiyorum? Vampir olmayacağım çünkü hani e, gündüz savaştığımız için vampir e, güçlerini tam olarak kullanamayacak. O yüzden Hulk mu olsam yoksa Superman mi olsam diye düşünüyorum. Yoksa e, Iron Spider-Man mi olsam diye düşünüyorum ama bence bir Iron Spider-Man iyi gidebilir abi. Hemen bir gidelim şuraya. Hop şu setimizi giyelim. Nerede? Aynen. Abi şu şekle bakar mısınız ya? Abi çok güzel değil mi? Hemen şöyle alıyorum. Ve arkadaşlar eğer Ee, önceki videoları izlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel e, bosslar kestik, bilmem neler kestik. Ve ayrıca de hani e, yani bunu game mode'dan almamı umarım kızmamışsınız. Zaten hani e, game mode'dan bir şey aldığımda söylüyorum ki game mode'da zaten arkadaşlar şu ana kadar e, aldığım şeylerin hepsini söyledim ki pek de fazla bir şey almadım. E, yani e, Yok, yumurta işte şimdi bir kere bir yumurta aldım. Ondan sonra mutant gene almıştım ilk bölümlerde arkadaşlar. Pek de bir şey yapmadım yani. O yüzden de e, hani e, game moda girmeyi sevmiyorum ama e, bu, bu dünyayı ele geçirmemiz için gerekli olan bir şey olduğu için arkadaşlar böyle bir şey yapıyorum. Şimdi Ee, bizim elmas kılıcımız var mıydı? Hemen şöyle bir yazayım. Varmış abi, iki tane varmış. Hem de aldım bunu da. Hemen şöyle deneyeceğiz. Ee, yani bunu yazan kişi arkadaşlar e, bir de elmas kılıç da alırsan e, iyi olur demiş. Çünkü daha fazla vurmuş Royal Guardian'a göre. Ben anlamadım. Bu yedi yüz elli, bu yedi ama e, belli olmaz çünkü biliyorsunuz ki bizde bir tane pembe kılıç vardı. O da fazla vuruyordu yani diğerine göre. Acaba bir mantık olabilir mi? Mesela e, yüz ataktan sonra ya da beş yüz ataktan sonra ekstradan az vurma mı var acaba bosslara? Yoksa hani bosslar bilerek bu tarz şeyler yapıyor bilmiyorum ama e, bu tarz şeyler olabilir. Ee, şimdi ben buradan başka bir şey almam ihtiyacım yok sanırsam. Ee, setimizi adam akıllı giydik. Şu anda Iron Spider-Man'iz, yani koskoca Iron Spider-Man'iz ve e, ben de gideceğim. Bu arada e, yorumda okuduğuma göre e, arkadaş şey de yazmış. Bu arada setimiz kırılırsa diye buradan Royal Guardian setlerini de böyle tutacağım. E, demiş ki e, dar alanda kapışırsan senin için daha avantajlı olur demiş. Yani e, boş alana spamlamadı demiş. Yani üç çarpı üçlük bir alanda spamlarsan senin için daha çok e, iyi olur demiş ve e, cidden bu yorum için çok çok teşekkür ediyorum sana. Ve zombi evimize girmiş abi. Zombi evimize girmiş. Uyuz oldum, öl bakayım. E, bunu da şöyle atalım. Uyuz oldum gerçekten. Neyse tepeye doğru çıkalım. E, yatağımıza yatalım ve e, gündüz olsun sanırsam, akşam. Yat abi, aynen yattık. E, umarım güzel olur. Bakalım dolsun abi. Bu arada arkadaşlar destekleriniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Fakat hani beğenilerimiz düştü dediğim gibi arkadaşlar iki saniye izleyip video beğenmeyi unutmayın. Ee, hemen şöyle aşağıya doğru gidiyorum. Şimdi e, acaba şu bloktan da mı alsak? Hani bloğu altımıza koyarız, öyle şey yaparız. Aslında olabilir abi. Şu bloktan e, alırsak hani bize güç veriyor ya, ekstradan bir gücümüz olabilir diye düşünüyorum. Bir saniye, bizde var mıydı? Yoksa da gerek yok zaten. E, yokmuş abi. Gerek de yok, boş ver madem. E, şimdi gidelim bakalım. Ee, şöyle bu arada biraz da maden de kasmam lazım. Ee, yani cidden altın sıkıntımız mevcut yani önceki bölümlerden dolayı. Şimdi ee, nereye gitsem acaba, şöyle bir gidiyorum, bakıyorum etrafıma ama ee, şöyle bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Ee, biraz uzaklaşacağım ve altımı e, e, kazacağım abi. Daha sonrasında e, bu yaratığı kesmeye çalışacağız. Bakalım kesebilecek miyiz? İşkencelerin efendisini, işkencelerin kralını kesebilecek miyiz? E, bakalım. Bu arada hala hastayım. Eee cidden hani e, biraz böyle kötüyüm yani, sesim falan filan kötü. O yüzden umarım sıkıntı olmaz. E, burada e, mantisler mi ne var sanırsam. E, şu çöle gideceğim desem çölde abi e, haydutlar var ve haydut kaynıyor yani açıkçası. Çölde e, bizi rahat bırakacaklarını zannetmiyorum derken bu ne abi? Bir saniye, bir saniye. E, bu şey mi galiba? E, açayım. Yo bir dakika lan. Bu ne abi?
Ciddiyim, bu ne abi şu anda? B- Ben buraya ilk defa geliyorum şu anda. Acaba burada Pandora kutusu mu var? Elimle kırılmıyordu abi. E, evden bir kazma alıp gelsem süper olur aslında abi. Bir saniye. Meteor mu düş? Bu meteor mu abi? Bir dakika bir dakika. Aklıma öyle bir soru geldi. Bir dakika. E, bir öl abi, gözünü seveyim ya. Sen de bir öl abi, şöyle bir ölün abi, gözünü seveyim. Bir dakika. Ee, evime gideyim hemen şuradan. Sonra tekrardan buraya T P atarım. Şöyle attım abi, tamamdır, süper. Hemen gidelim tepeye doğru şöyle bir. Aman abi sakin ol. Ee, şöyle hemen gidiyorum. Ee, kazma direkt varmış abi, tamamdır, hemen şuraya git abi. Nerede? Aynen burası abi. Attım ve aynen tamam, dur hemen bir kırmayı deneyelim bakalım ne olacak, ben de merak ediyorum. Kırılıyor abi, mükemmel. Bu ne abi? Ee, bloğun ismine bir bakacağım. Ee, Skystone. Aa, gökyüzü taşı bu. Abi meteor düşmüş. Meteor düşmüş. Arkadaşlar meteor düşmüş. Bir dakika, bu kırıl, bir dakika, sandık bu. Ee, Iron Nugget, Copper Nugget. Allah Allah abi, bu ne lan? Garip garip olaylar, bir saniye. Kırıyorum bunu, bu kırılıyor mu? Bu kırılmıyor sanırsam, bu tahta olduğu için. Tahtadan mı acaba bu? Bilmiyorum şu anda. Uyuz oldum, meteor düşmüş. Aldım. Başka bir şey var mı acaba? Bir saniye şöyle etrafına bakalım. Pek de güzel şeyler çıkmadı. Uyuz oldum şu anda. Şöyle bakıyorum bir. Ee, Allah Allah, pek de güzel bir şeyler yok sanırsam. Bu Sky e, Stone'ları arkadaşlar alırız yani, cidden işimize yarayabilir abi. Bunlarla acaba e, bir Sky, Sky Stone Chest yapılıyormuş. Hmm. Bunlarla o zaman sadece Sky Stone Chest yapılıyor. Bir dakika şöyle bakıyorum bir saniye şöyle. Ee, merdiven falan filan da yapılıyor galiba. Garip garip olaylar. Başka bir şey yok değil mi burada? Ee, sanırsam yok abi. Abi o değil, şaka maka cidden ee, meteor düşmüş abi yani. Ciddi ciddi meteor düşmüş. Neyse gidelim bakalım. Ee, şöyle bir gidelim hızlı bir şekilde. Ee, çölden çıkmak istiyorum. Orada bayağı bir kızlar. Kızların önünde hava atabiliriz aslında bunda savaşırken ama e, gideceğim bakalım. Ee, burada bir tane kale var abi. Bir saniye şuraya bakalım. Şurada garip garip. Ha, burası şey kalesi. Ee, tamam. Oha bu ne lan? İç içe beş yüz tane girmişler. Abi haydutlarla savaşıyorlar. Vallahi billahi çok garip bir e, köy abi. Vallahi garip bir köy. Neyse gidelim bakalım. Ee, şöyle bir e, küçük bir alana gidelim ve etrafı Skystone'la mı çevirsem acaba? Etrafımı acaba Skystone'la mı çevirsem ya? Onu ben şey, şey düşündüm. Bu arada e, yorumlarda demişsiniz arkadaşlar, hepinize çok çok teşekkür ederim. Ben de videodan sonra fark ettim. Şöyle arkadaşlar yapınca sınırsız ip yap-, yapabiliyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde hep ip yapabiliriz. Yani hemen şöyle yapayım hatta. Alayım abi daha sonra bunları. Ee, kaç tane ip oldu? Birden altmış dört tane ip oldu yani görüyorsunuz. Sınırsız ip kasabiliriz böylelikle ve sonsuza kadar yünümüz olabilir. Ee, bakıyorum etrafıma yine haydutlar var, bilmem neler var. Ee, burası iyi aslında abi, şurası ya. Yani şuradan aşağıya insem, e, şöyle yapsam.
Ee, hemen şöyle kalsam abi. Ee, kazma da aldım zaten. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Aa, bir dakika, bir yer çıktı, mağara çıktı galiba abi. Şöyle bakıyorum da uyuz oldum. Ee, şöyle bir yapalım. Şöyle yapalım. Ee, bir dört çarpı dörtlük bir alan demişti. Aşağıya bir inelim abi. üç çarpı üçlük bir alan yapalım. Bu arada hafif, hafif bir şey oldu daha demin, uyuz oldum. Bu arada bize bir şey mi var? Ee, bir şey var sanırsam. Neyse. Şöyle aşağıya doğru kazalım. Ee, tamam. Tepeyi abi e, Skystone'la kapattım. Belki daha güvenlikli olur, bilmiyorum. Belki daha da kötü olabilir. Şöyle iki çarpı ikilik bir alanda mı kapışsam acaba? Ee, şöyle şöyle yapayım. Acaba abi. Acaba şu anda burada bunu yenebilir miyiz? Onu da bilmiyorum yani. Ee, şu anda abi Lord of the Torment, yani işkencelerin efendisi abi. Yani ne kadar canı olabileceğini bilmiyorum ama bayağı bir güçlü olduğunu yazmış arkadaş ve e, cidden ona da teşekkür ediyorum hani bilgilendirdiği şeyler için. Şunları tepeye atıyorum. Belki bu lazım olabilir. Belki şu kazma lazım olabilir. Aynen bir yere kaçar falan. Ee, abi koyuyorum. Vallahi korkuyorum şu anda ya. Yani ne yapsam acaba? Bir A falan mı atsam acaba şuraya? Şöyle A mı spamlasam acaba? Olabilir mi? Bir saniye şöyle yapayım. Ee, şuraya spamlayacağım arkadaşlar. Şuraya. Abi spamlıyorum. bir, iki, üç spamladım. Abi bu ne lan? Bu ne lan? Abi bir dakika vurdum. beş vuruyoruz abi. beş vuruyoruz galiba. Bir dakika şunları bir iptal et. Uyuz oldum. beş vuruyoruz. Böyle kaç vuruyoruz? sekiz vuruyoruz. on iki vuruyoruz. Abi böyle daha fazla vuruyoruz ciddi ciddi. Ölüyoruz. Canımız gidiyor şu anda. Recellenmiyor. Abi lütfen. Abi lütfen. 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 Abi ciddi ciddi ölüyoruz şu anda. Vitals low diyor. Vitals low. Bu ne lan? Abi, abi öldüm. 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 Öldüm ya. Öldüm abi. Abi bu nasıl bir güçlüdür böyle? <coughs> Canım dolmadı abi, canım dolmadı. Süpermen olacağım bakalım. Ee, şuradan şöyle bir Süpermen itemlerini alıyorum. Şunları şöyle koyuyorum. Bunları giydim. Buradan da Royal Guardian şeyini aldım. Ve abi neredeydi orası? Hop, T P attım abi oraya. Abi bir dakika, kır şunu. İyi ki kazma almışız da. Nerede abi o? Ben şu an burada abi, tam tepeye doğru çıkmışız sanırsam. E, şunları da bir kır abi, gözünü seveyim. Leş gibi uyuz oldum şu anda ya. Abi bir dakika, şöyle kaç vuruyoruz? on üç on üç vuruyor. Bir dakika şöyle. Abi bir dakika. Lazer atalım. Lazer atalım. Bak canımız gitmiyor şu anda. Canımız gitmiyor şu anda. Şunu bir kırmak istiyorum. Abi bir dakika ya. Abi bir dakika, şöyle bir alev atacağım. Şöyle alev atacağım. Abi şu anda azaltabiliyoruz abi. Azaltabiliyoruz. Ne olur. Ne olur. Ne olur abi. Onu şu anda bug'a soktuk galiba. Ağların arasına bug'a girdi galiba. Ne olur abi. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Bu arada arkadaşlar time set çekmek istiyorum. Time etraf karanlık oldu gerçi ama burayı pek etkileyeceğini zannetmiyorum. Yani etkileme neyse şöyle yapalım. Arkadaşlar şu anda işkencelerin efendisiyle kapışıyoruz ve canı hızlı bir şekilde doldurdu galiba, galiba daha demin. Göremedim pek ama. Bir dakika şu çantaya giyelim. Saya bu çanta aydınlık sağlıyordu. Uyuz oldum. Hop giydik abi, süper. Hemen şöyle yapalım. Hadi abi.
Abi inanılmaz güçlü abi bu. Ciddi mi inanılmaz güçlü be? Bak abi bir dakika vuruyorum şöyle, bir dakika şunları bir kıracağım. Şöyle bir yapacağım, şöyle bir yapacağım. Abi on dokuz vuruyor, böyle kaç vuruyoruz? beş beş vuruyoruz. Abi gözünü seveyim, bu nasıl bir şeydir ya? Ben anlamadım abi. Neyse şöyle vuralım abi buna. Böyle böyle şey yapacağız artık. Yapacak bir şey yok abi. Abi buzun içine mi alsak acaba bunu ya? Şu anda ciddi ciddi şey oldum abi. Acayip oldum. Neyse şöyle bir yapalım. Ee, abi. Şöyle hop buzun içine aldım abi. Çünkü bayağı bir vuruyor abi. Süpermen'e bile bayağı bir vurdu. Abi böyle vurabiliyoruz. Abi böyle böyle vurabiliyoruz. Süper. Orada kaldı, biz böyle vuruyoruz abi. Mükemmel. Buzun içinden vuruyoruz ona. Abi mükemmel ötesi. Abi şöyle vur, öldüreceğim onu hızlı bir şekilde. Lütfen abi. Öl artık, öl artık, öl artık. İçinden ne çıkacak inanılmaz derecede merak ediyorum. Arkadaşlar e, yani e, Game Mode'dan bunun yumurtasını aldığım için gerçekten kusura bakmayın. Eğer e, yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar, zaten bütün yorumlarınızı okuyorum biliyorsunuz ki. Yorumlarda belirtirseniz ileriki bölümlerde hiçbir şekilde böyle bir şey yapmam. E, ama yani yorumlarda okuduğuma göre arkadaşlar, o arkadaşın dediğine göre e, arkadaşlar bu hiçbir yerde spamlanmıyormuş. Belki de spamlanıyordur bilmiyorum ama e, çünkü arkadaşlar Crazy Craft'ta daha hani, e, yani kırk elli bölüm geldik ve bayağı hızlı ilerledik. Sizler sayesinde oldu tabii bu. E, yani hiçbir şekilde bilmiyorum hani bu tarz şeyleri. O yüzden hani e, game mode'dan aldım. E, eğer sıkıntı olursa bir dahaki bölümlerde hiçbir şekilde böyle bir şey yapmam. Ama e, eğer isterseniz arkadaşlar bu tarz şeylere devam edebiliriz yani, bilmiyorum. Yorumlarda tamamen ve e, beğenil, be-, beğenirseniz de çok çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle hemen şunu öldürelim abi. O değildi. İşkencelerin efendisiyle şu anda kapışıyoruz abi. İşkencelerin efendisiyle kapışıyoruz abi, şaka maka. Yani ciddi ciddi abi de çok korkunç. iki bin üç yüz canı kalmış abi. Şu anda yani bir de kafamı çevirdim de baktım. Ve, e, şu anda hasta, hasta olduğum için arkadaşlar pek, e, hal, halsizim şu anda açıkçası arkadaşlar. O yüzden lütfen tekrardan diyorum kusura bakmayın. Yorumlarda diyorsunuz hani abi senin sağlığın daha önemli falan. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki var. Abi yanlışa kırdım. Malım ben. Ben tam bir malım, dur. Ben malım abi. Neyse şöyle vuralım. E, cidden hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, ne oldu lan? Ne oldu lan? Abi ne oldu? Beni bir yere ışınladı bu. Abi lütfen, lütfen ben geri nasıl döneceğim? Bir dakika, ben buraya nasıl gideceğim? Abi canını dolduracak şu anda. Labirent yaptı. Labirent tuzağına düşürdü beni. Bunlar kırılıyor mu? Ne olur kırılmıyor. Abi lütfen yapma. Gözünü seveyim yapma ya. Vallahi billahi uyuz oldum şu anda abi. Bir saniye, bunun nasıl yanına nasıl gidebilirim? Şöyle. Şöyle olmaz. Buradan ee, böyle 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 galiba. Buradan abi galiba. Abi bir dakika. Bir şey oluyor. Abi lütfen. Bak lütfen diyorum. Abi buraya gidilmiyor. Uçamıyoruz da. Abi beni bu nereye götürdü? Abi işkencelerin efendisi bana şu anda işkence yapıyor galiba.
Abi ya yapma, gözünü seveyim abi ya. Ben nasıl gidecek, gidecek yol yok ya, haksızlık. Gidilecek yok, inan yok abi. Sana yani ciddi söylüyorum, oraya gidilecek yol yok. Sana ciddi bir dakika. Abi ben Süpermen'im. Ben Süpermen'im, beni kızdırmayacaksın. Ben her bloğu yok eden Süpermen'im. Abi tamamdır, Süpermen'in taktiğini arkadaşlar buradan şu anda gidiyoruz. Şöyle şöyle. Ve bunlar kırılıyor mu? Bunları alamıyoruz galiba. Neyse sıkıntı yok abi, ben Süpermen'im. Sen sen işkence kralıysan ben de Süpermen'im. Abi öleceksin. Bir dakika, chest var lan burada. O itemler var, dur alın, belki güzel bir şey. Abi öleceksin. Hop, buzun içinde kal bakayım. Şuradan alttan vuruluyor mu? Bunu tek aynen vuruluyor. Abi sen ee, süp, sen işkence kralıysan ben de Süpermen'im abi. Beni kandıramazsın. Ben göz ışınlarımla kıramayacağım blok yok. Katman kayasını bile kırabileceğimi düşünüyorum. Bilmiyorum hiç arkadaşlar, aslında deneyebiliriz katman kayasını kırmayı. Cidden şu anda merak ettim. Şöyle hızlı bir şekilde öldüreyim, bir dakika, oyunun sesini de biraz kısacağım. Belki biraz geç oldu ama şöyle bir kısalım, hızlı bir şekilde yüz ona indirdim. Abi sen işkence kralıysan ben de Süpermen'im abi. O yüzden ben Ahmet Aga'yım abi. Aga'nın gücünü göstereceğim sana. Aga'nın gücünü göstereceğim sana. Şu anda bin dokuz yüz canı kaldı. Kafamı çevirerek ekrana bakıyorum. Vallahi çok büyük abi. Bir de yakından şey yaptığım için pek her yere hakim olamıyorum. Ee, köşeleri te- pek iyi göremiyorum yani. Hadi abi. Hadi abi ölmelisin. Hadi öl bakayım. Abi senden ne çıkacak? O kadar çok merak ediyorum ama şunu da söylemek istiyorum. Ben buradan nasıl çıkacağım? Kill yazınca acaba buradan kurtulabilir miyim? Eğer kill yazınca buradan kurtulamayacaksam uyuz olup telefon çalıyor. Fırlatıyorum telefonu. Uza. Oha lan, telefon yere düştü. Neyse bir şey olmaz inşallah. Hadi abim. Hadi. Hadi. Hadi öleceksin. Hadi uyuz olun. Bak şu anda halsiz halsiz yemin ediyorum var ya, seni o kadar çok öldürmek istiyorum ki yani konuşamıyorum. Heyecandan konuşamıyorum. Hadi abi. Hadi abi. Hadi gözünü seveyim. Hadi. Abi kokuttu burayı şu anda. Bak, inanın bak şu görüyorsunuz değil mi alevleri arkadaşlar? Bunlar osuruk aslında. Ya şu anda osuruyor abi. Ya şu anda inanılmaz derecede osuruyor ve e, kendine büyük bir şekilde hakim abi. Hadi bakayım. Hadi bakayım ölecek. Öl abi. Hadi. Öl. Hadi abi bunu başarabilirim. Hadi hadi hadi. Öleceksin. Gözünü seveyim abi. bin dört yüz canın kaldı ya. Ölümsüz abi. Bu ciddi söylüyorum. Bunu normalde böyle açık araziye spamlayıp inanılmaz derece öldürülmezmiş. Ben bunu anladım. Ama açık arazi spamlayıp Süpermen'in gücüyle bunu e, bir kapana e, kıstırabiliriz. Yani bu tarz şekilde ve bu tarz şekilde öldürebiliriz. Ve e, açıkçası arkadaşlar e, biraz da neden moralim bozuk derseniz bu e, boss'u arkadaşlar game mode'dan almam oldu. E, açıkçası arkadaşlar o yüzden de biraz moralim bozuk. O yüzden lütfen e, kusura bakmayın diyorum tekrardan. E, çünkü e, yorumlarda okuduğuma göre hiçbir yerde spamlanmıyormuş. Ve e, cidden tekrar diyorum kusura bakmayın. Çünkü ben arkadaşlar bir, bir yer bir şey arkadaşlar game mode'dan aldığımda inanılmaz derece huzursuz oluyorum. E, biraz halsiz, halsizim. Biraz da arkadaşlar bu umutsuzluğun verdiği arkadaşlar e, garip bir duygu var üzerimde. Umarım sıkıntı olma, olmaz diye düşünüyorum ve bunu öldürelim bakalım ne çıkacak abi, hadi. Hadi lütfen abi. Agaların gücünü göreceksin. Yakında bu dünyayı hükmedeceğim abi. Hadi bunu başarabilirim. Yakında bu krala hükmedeceğim abi. Agalar hükmedecek bu krallığa. Bu dünyaya ve bu krallığa. Hadi abi bunu başarabilirim. sekiz yüz canı kaldı.
Ee, hızlı bir şekilde vallahi abi Superman'in lazerleri falan filan olması büyük ihtimalle arkadaşlar bu bayağı bir zor ölürdü yani. Ciddi söylüyorum, bayağı bayağı bir zor ölür. Yani Superman'siz bu öldürülmez, öyle söyleyeyim. Yani Superman'siz bu öldürülmez abi. Yani e, cidden öldürülmez çünkü beni bir yere spamladı ve orada arkadaşlar şey yok yani, gidilecek yol yok yani, imkansız abi. Biliyorsun her yoldan gittik daha demin ve hiçbir şekilde abi ortaya gidilmedim. Ama Superman'in gücünü kullanarak abi her türlü bloğu kırdığımız için e, o bloğu da rahat bir şekilde kırdık ve e, bakalım öldürebilecek miyiz abi? beş yüz canı kaldı. Belki hani son yüz canı kaldığında falan tekrar bir yere spamlıyor olabilir. Umarım öyle bir şey yapmaz. E, ama Superman olduğu için biraz da açıkçası rahatım o konuda. Yine nereye spamlar spamlasın tekrardan çıkabileceğimize inanıyorum. dört yüz canı kaldı abi, hadi abi. Bir dakika şunu da falan vursam. Şöyle. Vurulmuyor zaten bununla. Abi bir dakika. Böyle e, elim kılıçla da vuramıyoruz. Abi bir dakika böyle vuruyor. Aynen böyle, dur şöyle vuralım. Ee, hadi abi. üç yüz. Hadi abi gözünü seveyim. Kılıçla vuruluyor değil mi şu anda? Kılıçla vurulmuyor abi. Şöyle şöyle mouse'u ben çevireyim madem abi. Hadi abim. Hadi. Hadi. iki yüz elli. Hadi gözünü seveyim. iki yüz hadi abi. Abi son iki yüz abi, hadi gözünü seveyim ya. Vallahi uyuz oldum abi. Kırsak mı acaba altını abi? Yazıktır. Vallahi billahi orada hapsolmuş bu şekilde ya. Bir dakika abi. Ee, son elli canını da kıracağım abi orayı. Son elli canını da kıracağım. yüz canı kaldı abi. Hadi. altmış altı. Kırıyorum abi. Kırdım. Düş bakayım aşağıya, düşmüyor. Neyse bir dakika şu kafasını kıralım. Düş abi. Abi bir dakika direkt saldırdı. Manyak mısın? Neyse bir dakika. Kırılma. Bir şey düştü. Bu ne lan? Soul of the Torment Demon. Bir dakika. Oha. De şeytanın kalbi çıktı. Soul abi, şeytanın kalbi, Demon Heart. Bunda bir şey yapılmıyor sanırsam. Bir dakika, yeniliyor mu? Abi yiyoruz. Hayatta yemem. Hayatta yemem. Ee, bu ne? Aa, bunu da içiyoruz abi. Sakin ol. Bu ne? Büyülü kitap sonsuzluk diyor. Arkadaşlar ilk öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, eğer yorumlarda oku tekrardan hani yazarsanız çok çok sevinirim. Arkadaşlar bir dakika şu chest'i de alayım. Belki bu chest de lanetlidir abi. Buradan bir hatıra kalır bize. Kırıl abi. Kırılmıyor sanırsam. Buradaki chest bile kırılmıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Buradaki chest bile kırılmıyor şu anda. Ee, şu o zaman yok edelim biz de. Ee, şöyle bir yok edelim bakalım sonsuzluğa bir düşüş olacak mı? Aynen sonsuzluğa giden bir yol oluyor. Neyse. Arkadaşlar bunların ikisini e, yiyeyim mi ve içeyim mi diye yorumlara yazarsanız çok çok sevinirim. Ayrıca şurada bir port var, oraya gideceğim. Teleport var, oraya bir gittim bakalım. Evime geldim lan. Ana evime geldim abi. Evime geldim. Vallahi evime geldim. O güzel oldu. Vallahi güzel oldu. Demek ki e, nerede e, yatağımız varsa oraya spamlayan bir port teleportmuş yani. E, arkadaşlar yorumlarda yazarsa çok çok sevinirim. E, şimdi bir lanet olur tekrardan, o vampir laneti gibi. E, o Lilith laneti gibi arkadaşlar. O yüzden e, bunu sevin alıp tekrardan bir dahaki bölümde e, bunları yiyip bakabiliriz. Hani ne işe yarıyor ne işe yaramıyor diye.
E, o zaman bölümün yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Burada amacım e, yani boss'u kesebilmektim. Ve boss'u da kestik arkadaşlar Superman sayesinde ve itemlerimiz pek de zarar görmemiş açıkçası. Umarım arkadaşlar hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın. Yorumlarda arkadaşlar lütfen belirtmeyi unutmayın.